Silkroad Online Türkiye'den herkese merhaba. Mücadeleyle yoğrulan, nefes kesen kapışmaların yaşandığı bir yıl daha geride kaldı. Kale kapılarında son nefesine kadar direnenler, Unique peşinde gün doğumunu karşılayanlar, Guild için her şeyini ortaya koyanlar ve antik cadı Venefica'nın lanetinden payını alanlar. Hanımlar, beyler, karşınızda Enine Boyuna Silkroad Online Türkiye 2025 sezon sonu özeti. Langnet Duat'ın susmayan silahı, Silkroad Online Türkiye'nin sönmeyen yıldızı, 3 yıl, 3 şampiyonluk, tek isim, Faz. Rakipler değişti, dengeler değişti ama sonuç değişmedi. 2025 sezonunu 282.657 puanla yeniden zirvede bitirdi. Tengrikut Guild'inin ön saflarda savaşan, adı mücadeleyle özdeşleşmiş oyuncusu HKN Boz 2025 yılını 276.088 puanla ikinci sırada tamamladı. Yıl boyu gösterdiği istikrarla adını sezonun en güçlüleri arasına yazdırmayı başardı. Legendary'nin komutanı, Karya'nın ağır abisi, sahada savaşan, masada yöneten lider SS Frosty. 2025 sezonunu 272.868 puanla zirvenin hemen gerisinde tamamladı. Takımını taşıdı, ritmi belirledi. Rekabetin nabzını o tuttu. Sadece puanlarıyla değil, duruşuyla da fark yarattı. 2025 yılının en iyi oyuncusu Faz, 3 yıl boyunca zirveyi koruyarak en iyi olmakla en iyi kalmak arasındaki farkı herkese gösterdi. Silkroad Online Türkiye'nin en iyi 3 oyuncusu belli oldu. Şimdi sıra her sunucunun kendi şampiyonunda. Nemrut'un zirvesi bu yıl yeniden yazıldı. Toxic Guild'inin sarsılmaz savaşçısı Usta 61.914 puanla Nemrut'un yeni tacını başına geçirdi. Usta'nın hemen arkasında Invasion Guild'inin güçlü ismi DML'ye 58.660 puanla ikinci sıraya yerleşerek zirveyi zorlayan isimlerden biri oldu. Glory Guard saflarından Kontra Maraz 58.270 puanla 3. sırayı alarak Nemrut'ta adını zirveye yazdırdı. Nemrut'ta 2025 yılının en iyi oyuncusu Usta. Nemrut'ta tepeye dokunabilirsin ama iz bırakabilirsen adın Usta olur. Knidos'un 2025 defteri açıldı ve en üst satırda yine onun ismi var. Mute Guild'inin gözü kara savaşçısı Faz 66.763 puanla Knidos'un zirvesini aldı ve sezonu lider kapattı. Onu yakından takip eden Emperor saflarının güçlü oyuncusu Gasina 63.220 puanla ikinci sıraya yerleşerek yarışın temposunu düşürmedi. Cataclysm Guild'inden C7 61.733 puanla 3. basamakta yerini alarak Knidos'un en iyileri arasındaki yerini korudu. Bu sezon Knidos'ta hüküm süren isim Faz.
Karya'nın en iyi oyuncuları yalnızca bu sunucunun değil, Silkroad Online Türkiye'nin de en iyileri oldu. Faz, Langnet Doat bayrağını taşıyarak 282.657 puanla Karya'nın zirvesine çıktı ve sezonun mutlak lideri olarak noktayı koydu. Tengrikut savaşçısı HKN Boz 276.088 puanla ikinci sırayı aldı ve zirveyi sürekli baskı altında tuttu. Üçüncü basamaktaysa Legendary Master'ı SS Frosty 272.868 puanla sezonu tamamlayarak Karya'nın en güçlü üçlüsünü tamamladı. Karya'nın 2025 şampiyonu Faz! 2025'in zirvesi doldu. Bundan sonrası bu isimleri yakalamaya çalışanların uzun yolculuğu. Rakiplerini yerle bir, savunmaları un ufak eden ordular. Sessizliği bozan, umudu düşmanlarının gözünden silen birlikler. Karşınızda 2025 yılının en güçlü guildleri. Adlarının geçtiği yerde cesaret yerini suskunluğa bıraktı. Saldırdılar, ezdiler, geri dönüş ihtimalini ortadan kaldırdılar. Onlarla savaşanlar rakip değil, kurban oldu. 11 milyon 726 bin 483 puanla Tengri Code 2025'e damgasını vuran Silkroad Online Türkiye'nin en güçlü guild'i oldu. Tengri Kut gelince savaş başlamadı, bitti. Kale duvarları dayanmadan çöktü. Çitler kurulmadan dağıldı. Karşılarına çıkan herkes aynı gerçeği gördü. Pure Violence'a karşı direnmek sadece yenilgiyi geciktirmekti. 11 milyon 293 bin 705 puanla Pure Violence 2025 Şampiyonlar Listesi'ne adını yazdırmayı başardı. Gölgede büyüyen, ortaya çıktığında rakiplerini dağıtan ekip. Nereden vuracakları bilinmedi. Vurduklarında toparlanacak kimse kalmadı. 10 milyon 833 bin 380 puanla Dark Side 2025 en iyi guildler listesini kapattı. Bu yıl zaferin adı, gücün karşılığı ve korkunun sebebi tek bir guild'i işaret etti. 2025 yılının en iyi ve en durdurulamaz guild'i Tengri Kut. 2025'te sunucuların en iyi guildleri ise şöyle. 11 milyon 726 bin 483 puanla Karya'nın hükümdarı Tengri Kut. 1 milyon 986 bin 916 puanla en güçlü sancak altında toplanan Kridos'un hakimi Immortals. 1 milyon 508 bin 771 puanla Nemrut'ta rakiplerini dize getiren Guild Toxic.
Duvarları aşan, bayrakları düşüren, rakiplerine meydan okuyanlar. Karşınızda 2025'in kale savaşlarını hükmü altına alan guildleri. 4 Kasım'a kadar Troya'da Pure Violence 9399 katliam, Darkside 5592 katliam, Saltanat 3577 katliam, Harput'ta Tengrikut 14.027 katliam, Supreme Unity 4365 katliam, Armageddon 3802 katliam, Milet'te Sinsas 6059 katliam, Langnet Duat 4458 katliam, Dost Meclisi 3189 katliam. 4 Kasım'dan sonra Karya'da Tengrikut 10.039 katliam, Thieves UTD 5797 katliam, Langnet Duat 5494 katliamla savaşları cehenneme çevirdiler. 1 Ocak 31 Aralık 2025 arasında Troya, Harput, Milet ve birleşme sonrası Karya'nın tamamı birlikte hesaplandığında Tengrikut 24.066 katliamla zirveyi tartışmasız şekilde sahiplendi. Kaleleri sadece fethetmedi, hakimiyet kurdu ve oyunun kaderine kendi mührünü bastı. Pure Violence 12.941 katliamla ikinci sırada yer alarak Troya'nın ateşini Karya'ya taşıdı. Langnet Doat ise 9952 katliamla ilk üçteki yerini korudu ve adını bir kez daha savaş defterine kazıdı. Üç sunucunun külleri üzerinde yükselerek Karya'da 2025 kale savaşlarının tartışmasız katliam lideri Guild'i. Üç sunucu, tek taç, tek isim Tengrikut. Knidos'un kale surlarının üzerinden adı yankılanan guildler. Rest in Peace. 21.548 katliamla Knidos'ta sezonu lider olarak tamamladılar ve kale savaşının nasıl oynanacağını herkese gösterdiler. Immortals 14.437 katliamla ikinci sırada yer aldı. Adları gibi düştüler, kalktılar ama savaşı bırakmadılar. Medal of Honor 11.880 katliamla 3. sıranın sahibi oldu ve Knidos'ta onur madalyasını savaş meydanında kazandı. Knidos'ta 2025'in kale savaşlarında en çok katliam yapan guild'i Rest in Peace. Surları açtılar, meydanları susturdular ve adlarını kanla kazıdılar. Nemrut'un kale savaşlarında sözünü kılıçla söyleyen, adı zaferlerle yankılanan 3 büyük guild'i Grave Diggers 17.803 katliamla Nemrut'un zirvesini ele geçirdi ve sezonu lider tamamladı. Her kuşatma onların imzasıyla kapandı.
Invasion 10.901 katliamla ikinci sıranın sahibi oldu. Savaşa girdikleri her anda dengeleri değiştirdiler. Arka Sokaklar 8926 katliamla 3. basamakta yer aldı ve Nemrut'un en sert meydanlarına adını yazdırdı. Nemrut'ta 2025'in kale savaşlarında gücün sahibi Gravediggers. Sadece zirveye çıkmadılar. Nemrut'un savaş tarihinde sayfayı onlar çevirdi. Bu yıl o ruh verildi. Kut da kader de aynı isimde birleşti. Kader yazıldı ve mühür basıldı. Silkroad Online Türkiye'de 2025 Kale Savaşları'nın en çok katliam yapan guild'i Tengri Kut. Bazen tek bir kişi çıkar ve bütün savaşın seyrini değiştirir. Şimdi sahnede onlar var. Kale Savaşları'nın 2025'teki bireysel katliam ustaları. Birleşim öncesine kadar Troya'da. İkratos 1274 bireysel katliam. Inflamous 861 katliam. Raven TR 745 katliam. Harput'ta İman Coin 5311 bireysel katliam. Barapix 4076 katliam. Exterminator 862 katliam. Milet'te Quiet Sleep 967 bireysel katliam. X-Squad 881 katliam. Türk Style TR 644 katliam. Birleşim sonrası Karya'da Byrapix 1101 bireysel katliam. Calamity Jane 848 katliam. Imani Queen 689 katliamla ortalığı birbirine kattılar. Yılın başından son gününe kadar Troya, Harput, Milet ve birleşme sonrası Karya'da girilen her kale savaşı ve yapılan tüm katliamlar toplandığında Tengrikut cephesinden İmane Queen 6000 katliamla listenin zirvesine adını kazıdı. Supreme Unity'nin kılıcı, savaşın en kritik anlarında en önde görünen ismi, 2024 yılının şampiyonu Bay Rapix 5177 katliamla ikinci sırada yer aldı. Saltanat bayrağını kale surlarında tek başına korkusuzca dalgalandıran İkratos 1274 katliamla 3. basamakta yer aldı. Bu yıl savaşta son sözü söyleyen kişi 6000 katliamla İmani Queen'di ve Karya'da 2025'in en iyi kale savaşı oyuncusu oldu.
Knidos'ta kale savaşları bir meydan değil, bir av sahasıydı. Immortals saflarından Luffy 11.335 bireysel katliamla savaş boyunca Blade'ini elinden bırakmadı ve zirveyi ele geçirdi. Rest in Peace cephesinden Dream the Law 7094 katliamla ikinci sıraya yerleşerek her kuşatmada adını duyurdu. Yine Rest in Peace bayrağı altında Balance, Spear ile 6465 katliam alarak zirvedeki üçlüyü tamamladı. Knidos'un 2025'teki en iyi kale savaşı oyuncusu Luffy. Nemrut'ta kale savaşları zayıfların değil kararlılarındı. Ve sahnenin ışığı şimdi bu üç ismin üzerinde. Grave Diggers cephesinden Kan Uykusu, Nemrut meydanlarını 5995 bireysel katliamla sessizleştirdi. Adı söylendiğinde savaş hızlandı. Bittiğinde geriye sadece enkaz kaldı. Valar bayrakları altında Mr. King 3294 katliamla ikinci sıraya yerleşti. Her hamlesi dengeyi bozdu, planları dağıttı. Arka sokaklardan Engin Balkan 1902 katliamla üçüncü basamakta yer aldı ve Nemrut'un taşlarına adını yazdırdı. Nemrut'un 2025'teki en iyi kale savaşı oyuncusu Kan Uykusu. Rakamların ötesinde bir meydan okuma. Taklamakan'ın kavurucu sıcağında, Karakoram'ın donduran soğuğunda altın değil cesaret taşıyanlar. 2025'te kervanda iz bırakanlar, en uzak mesafeleri göze alanlar ve en ağır yükü sırtlananlar. Karşınızda 2025'in meslek efsaneleri, kervanın gerçek ustaları. Carpe Diem yıl boyunca kervan malını en çok taşıyan isim oldu. Toplam 57.101 kervan malı taşıdı ve Knidos'ta zirveye yerleşti. Vmompir 35.866 kervan malı taşıyarak ikinci sırayı aldı ve baskınlara rağmen rotadan dönmedi. Eitorin 33.420 kervan malı taşıyarak yılı üçüncü sırada tamamladı. Knidos'ta kervan yollarının efendisi Immortal saflarından Carpe Diem. Yıl boyunca 55.290 kervan malı taşıyan kral, Nemrut'un ticaret yollarını elinde tuttu. Ardından gelen Hackers 48.721 kervan malıyla ikinci sıraya yerleşti ve her rotayı meydan okumaya çevirdi. Kan uykusuysa 34.025 kervan malı taşıyarak üçüncü sırayı aldı ve Nemrut yollarında adını duyurmayı başardı. Nemrut'ta kervan yollarının efendisi Kral!
Troya, Harput ve Milet'te taşınan tüm kervan malları birleşmenin ardından Karya'nın defterine yazıldı. Karya'da yalnızca bir sunucunun değil, birleşen dünyaların emeği var. Harput'tan Vegas 138.309 kervan malı taşıyarak Karya listesinde zirveye yerleşti. Milet'ten Toranaga 86.801 kervan malıyla ikinci sırayı aldı ve riskten geri adım atmadı. Yine Milet'ten Vkadze 78.200 kervan malıyla üçüncü sırada yer aldı ve adını Karya'ya taşıdı. Karya'da kervan yollarının efendisi TNG saflarından Vegas. Kervanları korudu, baskınları yardı, rotayı kader yaptı. 2025'te kervanların efendisi, ticaret yollarının tartışmasız hükümdarı Vegas. Şimdi karşınızda 2025 yılında en çok honor puanı toplayan, onur merdivenini tepeye kadar tırmanan isimler. X-Insurgent 28.182 şeref puanıyla listenin tepesine adını yazdırdı. Sadece kazanmaya değil, onuruyla kazanmaya alışık bir isim. İkratos 22.201 şeref puanıyla ikinci sıranın sahibi oldu. Geri adım atmadı. Düştü, kalktı ve puanlarını savaşın içinden söküp aldı. İkraselia 21.090 honor puanıyla 3. basamakta yer aldı. İstikrarlı mücadelesiyle Karya'nın şeref salonuna girdi. 2025'te Karya'nın şeref kralı X-Insurgent. Knidos'ta Maybe One More 39.800 şeref puanıyla listenin en tepesinde adı okunan isim oldu. Puanları toplamadı, bedelini ödedi ve aldı. Kara Diken 37.806 şeref puanıyla Knidos'un şeref defterine adını kalıcı şekilde yazdırdı. Eke 24.137 şeref puanıyla defterinin ilk sayfalarına adını yazdıran 3. isim oldu. 2025'te Knidos'ta güç denildiğinde akla gelen ilk isim 39.800 şeref puanıyla Maybe One More oldu. Obses gürültü yapmadı, drama çıkarmadı. Sadece oynadı ve Nemrut'ta 28.580 şeref puanıyla şampiyon oldu. Legend God 21.736 şeref puanıyla ikinci sıranın sahibi. Sidimdik 20.527 şeref puanıyla 2025'i tamamlayan üçüncü isim. Nemrut'ta 2025 boyunca Honor King dendiğinde verilen cevap aynıydı. Obses!
2025'in mutlak Honor King'i 39.800 puanla Knidos'tan Maybe One More. Tebrikler kral. Haritanın her köşesinde pusuda bekleyen o isimler. Takip ettiler, buldular ve indirdiler. Karşınızda 2025'in en acımasız Unique avcıları. X-Insurgent 91.631 puanla yalnızca birinci olmadı. Ölçüyü bozdu. Rekor kırdı, standardı yükseltti. Unique avcılığında yılın adını tek başına yazdı. Savero 54.553 puan. Takibi bırakmadı. Yarışın merkezinde kaldı. İkratos 41.431 puan. İlk üçteki yerini aldı ve Karya Unique avcılığında noktayı koydu. Karya'da Unique denince akla gelen tek isim. 91.631 puanlık dev performansıyla 2025'in Karya Unique şampiyonu X-Insurgent. Maybe One More. 38.570 puanla Knidos'ta Unique'lerin korkulu rüyası oldu. Kara Diken 16.417 puanla ikinci sırayı alarak farkı kapatmak için yıl boyunca bastırdı. EK 13.182 puanla üçüncü basamakta kendine sağlam bir yer açtı ve Knidos'un en iyileri arasına adını yazdırdı. Şeref, savaş ve rekabet listelerinde her yerde görünen o isim olarak Knidos'un yılını damgalayan, her kategoride zirveye göz diken, nereye bakılsa adı yazılı olan Maybe One More. 2025 Unique avcılığında da zirveyi sahiplendi. Tebrikler Maybe One More. Nemrut'ta Unique peşine düşen 3 büyük avcıysa şu şekilde. Azerci 25.553 puan. Unique avcılığında Nemrut'un en yüksek puanına ulaştı ve yılı lider kapattı. HKN Boss 18.509 puan. Takibin temposunu düşürmedi ve yarışın sert tarafında kaldı. Desiderium 15.141 puanla ilk üçte yer alarak Nemrut'un en tehlikeli avcıları arasında adını yazdırdı. Nemrut'ta 2025'in Unique avcısı Azerci. Ekranların önünde durdular. Binlere ulaştılar. Herkesi aynı heyecanda buluşturdular. Bu topluluğun sesi oldular. Jukebox, Logic TV, Only Pembe, Burak Yoğun, Enabled, Do, Mr. Warlock, Killa Shine, Doğaçan Toyran, Yakutube, Hypnotize, Charles T, Savaş meydanlarında ter dökenlere, Unique'lerde iz sürenlere, guildlerini sırtlayanlara ve ürettikleri içeriklerle bu dünyayı canlı tutan tüm yayıncılarımıza, video üreticilerimize, topluluğumuzdaki herkese. İyi ki varsınız. Daha büyük savaşlarda, daha büyük zaferlerde görüşmek üzere.